Merhabalar. Muhtasar Beyannamesi işçi bildirimleri için yeni bir rapor eklenmiştir. Bordro raporlar menüsünün altında muhtasar işçi sayısı diye bir rapor ilave edilmiştir. Bu rapora tıkladığınızda eğer birden fazla şirketi aynı anda almak istiyorsanız şirket kümülasyonu yapılsın deyip ilgili şirket aralığını vermeniz gerekmektedir. Şayet tek bir şirket üzerinde bu raporu alacaksanız, aylık alıyorsanız dönem tipini aylık seçip hangi döneme ait raporu alacaksanız o dönemi buradan seçip rapor demeniz yeterli. Başlangıç yılı Ocak 2020, Ocak 2020'deki diğer ücretli sayısı ise 13. Asgari ücretli olarak işaretlenmiş olsaydı ücretlerde asgari ücretliler, gelir vergisi muafiyeti olanlar, SGK muafiyeti istisnası olanları da ayrı ayrı burada raporda görüntüleyebilecektiniz. Şayet 3 aylık almak istiyorsanız ve Mart ayındayken bu raporu almak istiyorsanız Mart 2023 aylık dediğinizde de Ocak ayı, Şubat ayı ve Mart ayındaki çalışan sayılarını aynı zamanda ücret tiplerine göre de dağılımını raporda görüntüleyebilirsiniz.